İnsan insanı öldürür mü? Allah'ın verdiği canı ancak Allah alır. Hem bu dünyada öyle güzellikler var ki, şu çiçeklere, ağaçlara bak. Onları koparıp ezip çiğnemek günah değil mi? Dünyada sevgi denen bir şey var.
Şansıma tükürsem rüzgar vurur geri bana gelir. Kimlere güvensem sırtımdan vurur burnumdan gelir. Birini de seversem ya beni terk eder ya çeker gider. Bak şimdi geliyor. Yemezsem büyüyemen dedikleri kazıkmış meğer.
Sanırsın ki şu yalan dünyada sevenin çok. Evet, zannedersin ki çok sevenin var. Arkadaşın çok, dostun çok. Sonra bir gün kötü bir şey gelir başına. Dönüp arkana bir bakarsın ki gölgenden başka kimsen yok.
Düzeltmediysen şunu aklının bir kenarına yaz. Zamanla hiçbir şey düzelmez. Ancak düzeltmeye karar verirsen zamanla düzelebilir. Tohumu attın, hemen meyve vermez. Zamana muhtaçtır. Ama tohumu atmadan zaman geçse bir işe yarar mı?
İnsanların yarısı sen kaybedince ben demiştim diye yaşar. Yarısı da sen kazanınca ben zaten biliyordum diye yaşar.
Şairin dediği gibi basit yaşayacaksın bu hayatı. Sevince seviyorum diyeceksin lafı dolandırmadan. Kızdığında belli edeceksin soğuk savaş yapmadan. Kim ne der diye düşünmeyeceksin. Takdir edilmek kadar eleştirilmek de var bu hayatta. Konuşulanlardan aldığını alıp kendini reddetmeden, sevmekten vazgeçmeden değiştireceksin. Basit yaşayacaksın. Çok düşünmeden düşünceli olacak, kahkaha atmayı beklemeden gülümsemeyi öğreneceksin. Geleni kabul edecek ve gitmesini istediğine yol vereceksin.